Social Credit'ten ama yapmayacağım. Bonnie yok chat. Bonnie uyuyor. İçeride Sena ile takılıyorlar. Büyük uyuyor mu ne? Oğlum bugün ne oldu biliyor musunuz? Bu manyak bugün annemler gitti. Annemle babam gitti. Yalnız kaldım sabah full. İlk kez kediyle yalnız kaldık. İnanılmaz bir şımardı böyle, üzüldü. Annemin gittiğini. Annemle çok takılıyordu sabahları. Sonra ben böyle yemek yaparken kendime tost yapıyorum işte. Aşırı derecede merak ediyor. Mutfağın da şeyini çıkamıyor o musluğun olduğu yere.
Uyuşturucu kaçakçısı gazisi diyor ki abi be ara senin kepçe operatı komşun vardı, onun telefonu versene bana hiç öylesine.
Ne biçim isim bu ya? Ben onunla çözdüm altınları. Aa şu nasıl bu arada biraz wasted arkadaşlar. Hala gelmedi karısı annesinin evinde. Sonra işte bayağı merak ediyor mutfak şeyin tezgahını. Çıkartmıyorum ben de tabii ki de mutfak tezgahını. Abi sonra böyle oyun falan oynattım biraz. Tostlar pişerken geri döndüm tezgaha. İçeride böyle koşmaya başladı, tamam mı? Hızlı hızlı. Böyle bir salona koşuyor, bir hole çıkıyor, salona koşuyor. Sonra salona koştu. Ondan sonra hızlı bir deper attı. Ben gene sandım ki gene holden geçecek. Abi salondan koştu. Mutfağa böyle bir girdi, kayarak böyle girdi. İnanılmaz böyle hiç anlamadım bile. Bir atladı bacağıma şöyle lap geçirdi böyle. Tırmalaya tırmalaya çıktı. Anasını satayım sonra. Sonra ben dedim ki bakmadım böyle, ilgilenmedim. Yemeği falan yaptım. Sonra dedim tamam gel hadi oyun oynatayım dedim. Abi bir tane çubuk var işte. Çubuğun ucunda top bağlı. Onunla falan oynuyor. Sonra böyle yatağın üstüne çıkarttım onu. Yatağın üstüne ben de çıktım, tamam mı? Sonra ayağımla. Abi yatağa bir baktım, yatakta şu kadar kan var böyle. Yatağın orada. Ama böyle bayağı böyle kıpkırmızı kan böyle. Al dedim hani acaba mutfak masasına çıktı bıçağı falan ama hani dedim kesse ayağını ağlar zırlar direkt. Baktım ayağına falan hemen hiçbir şey yok. Kedi ölmedi, hayır. Abi benim bacağımı öyle bir yarmış ki.
Don't alt çizgi 898 diyor ki abi evine kedi girmiş.
Biliyorum birkaç gündür burada var. Ben de şu bacağımı öyle bir yarmış ki ayağıma kadar kan akmış böyle. <laughs> Benim ayak izim gibi böyle kan öyle çıkmış şeyde. Yatakta şu kadar böyle 45 numara bir kan izi. Ayak şeklinde değil tabi de. <laughs> Rezillik. Ta şuradan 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 şöyle akmış komple. Bir şeyim yok ya, bir şeyim yok da biraz korktum yani. Bugün yaklaşamadım yanına. Böyle ufak ufak yaklaştım yani. Çok sinir etmiyorum artık. Bir şey merak ediyorsa hemen kaldırıyorum böyle, bak mutfak nasıl falan diye çok. Böyle küçücük hayvan bu büyüyünce ne yapar oğlum? Pansuman yaptım. Yara bandı yapıştırdım. Bilmiyorum, belki kan kaybından baş ağrım vardır. Sanmam ama ya, kalktığımdan beri var. Canavar. Sonra bütün yatakları makineye attım falan filan. Öyle.
Tırnakları kesince morali bozuluyormuş. Canları sıkılıyormuş. Tırnaklarını kesmemeyi düşünüyoruz. Tırnak kesmek çok iyi bir şey değilmiş aslında.